Kovdun mu ha?
Koy beni ulan, koy beni! Dursun, koy beni!
Türkiye sinirli bir ülke mi sizce?
Bence doğru. Öyle.
Neden?
En sakin ülke Türkiye. Tabii. Ya reis var arkamızda. Babamız daha ne olacak? Hiç şey yok, sıkıntı yok. Yine kazanacak. Tabii normal. Dört dörtlük neyin eksik? Ha neyin eksik de ha neyin eksik de sen stres var diyorsun. Bende yok. Yalan söylüyor şerefsizler. Bizden bizden sonra onlar zaten. Onlar bizi kıskandığı için öyle söylüyor kardeşim.
Çatladılar hasetinden, kıskandılar. Doğru.
Kıskanıyor ya. Ya sen bile kıskanıyorsun lan. Hem para kazanıyorsun hem kazanmadın diyor. Hem eşek yükünde para var, kazanıyorsun bir de.
Herkes öyle zanneder, sıkıntı yaşarız.
Türkiye'den güzel bir ülke yok. A dört kağıdına istifanızı yazın, savcılığa verin, hemen sizi sınır dışı edem.
Ben isterim öyle bir imkan varsa.
Yaz dilekçeni ben vereceğim, vermezsem namardım şeye.
Beni Amerika'ya gönder.
Savcılığa vereceğim.
Amerika'ya gönder.
Lan ne Amerika, Afganistan'a gideceksin sen. Bulgaristan'a git.
Bu da olabilir, doğru.
Ukrayna'ya git, bomba yağsın tepene, bomba yağsın.
O da olur.
Daha ne istiyorsun?
Bununla hep böyle zaten
Allah'tan belanı mı istiyorsun?
Yani sakiniz değil mi şu anda?
konuşulmaz. Bak şu an çok sakin belli, evet.
Hayır, çok sakin. Vallahi sakin.
Ülkelerine göre en sinirli ülke seçilmiş. Sizce e, doğru mu?
Balıkesir mi?
Türkiye.
Vallahi bilmem.
Sinirli miyiz? Türk vatandaşı olarak.
E, Zamanına göre. Ay çekiyor vallahi, filme çekiyorlar. Vallahi bilmiyorum, kişilere göre, insanlara göre sinir oluyoruz. Pek değilim yani, fazla değilim.
Gerçekten sinirli olup olmadığını bilemem çünkü bu araştırma sonucu ne kadar doğru, araştırmayı kim yapmış, hangi şirket yapmış, onun için bir şey söylemek istemiyorum gerçekten. E, Türkiye çok güzel, Türk vatandaşları çok güzel, hepsi harika. Hayır, çok güzel, mükemmel.
O zaman Avrupa yanlış araştırma yapıyor demek.
Avrupa mı yapmış bu araştırmayı? Aa, bilemiyorum. Onlar kriter, hangi kriterleri aldıklarını bilemiyorum. Onlara da karışmıyorum. Yani herkesin fikrine saygım var. Bu benim kendi fikrim.
Kovi misin ha?
Koy beni ulan, it oğlu it!